Kısa kısa fizik transformatörler. Elektrik gerilimini yükselten ya da alçaltan aletlere transformatörler denir ve transformatörler yalnızca alternatif akımla çalışır, asla doğru akımla çalışmaz. Peki ne işe yarar? Elektriğin uzak mesafelere taşınmasında karşılaştığımız en büyük problem elektrik akımının yarattığı ısı kaybıdır. Bu kaybı azaltabilmek için akımın küçülmesi gerekir. Sabit güç altında akımı küçültmek ancak gerilimi yükseltmekle sağlanabiliyor. Gerilimi yükseltme işi de transformatörlerin işidir. Elektrik santrallerinde üretilen elektriğin gerilimi yükseltici transformatörlerle yükseltiliyor ve elektrik daha az kayıpla şehirlere kadar taşınıyor. Şehirlerdeki trafolardaki alçaltıcı transformatörler ise elektriğin gerilimini tekrar insanların kullanabileceği değerlere düşürüyor. Hoşça kalın.